Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Çocuklar zaten okula bıraktım. Şu an bir bakayım, tavuklara yem vermem lazım. Ama o kutu nerede ya? Bir bulayım bir şey. Bunu kullanayım. Bunu kullanacağım. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Çok güzel hava var. Yine. Normalde yumurtalık yem alıyorduk. Cihat bir kere buğday aldı. Buğday. Onu heh, bitirdiler bak. Ama fazla sevmiyorlar. Şimdi fazla koymadım çünkü yemiyorlar. Sen iyi misin? Neden oradan geliyorsun? Gelsene. Şuna var ya. Gel. Kapı kapat açayım sana. Gel. Gel gel. Gel. Hadi. Hadi gel. Hadi. Hayır, sen gelme buraya, git. Bu almıyor, açmıyor ya. Gelsene. Şöyle gel. Gel. Hadi. Bir, iki, üç. Nasıl uçuyorlar biz anlamıyoruz. Biz şey ya, kestik ya. Bak bu bizim horozumuz. Horozumuz. <laughs> Ama bugün ilk defa bu horoz bizim bahçemize geldi. Ben anlamıyorum nereden geldi. Ee, biraz önce tavuğun üstünde oturuyordu. Garip. Ama sen nereden geldin? Bizim horoz, horoz var zaten. Siz neden burada kalıyorsun hep? Merak ediyor herhalde, bir şey istiyor. Buyurun gel. Sen bir yerden kaçtın herhalde.
Nasıl okulda oğlum? İyi miydi? Şimdi ne var?
Hı?
Hafta sonu. Değil mi? Ne yapacağız hafta sonunda?
Ik ga
Ba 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 basketbol. <laughs> Sıkıldı neyse. Çekmeyelim. Aleyna yukarıda arkadaş, e, arkadaşıyla birlikte oynuyor. Bizim sokağımızdaki arkadaş. Ben çamaşır yapacağım. Çünkü yine sıkıntılı. Çamaşır sepetime hoş geldiniz. Yine, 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 yine. Çok sıcak burası. İlk defa klima açacağım. Cihat yolda. Cihat geri dönüyor. Cihat şehir dışındaydı. Ee, uçakla gitti. Saat altıda Antalya Havalimanı'ndan alacağız. Yani ondan önce bu işi halletmek istiyorum. La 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 la. Ben bu işi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu iş benim en nefret ettiğim iş. Ama yapmamız lazım yani. Tamam. Yine. Bak. Yani bu iş şu an beş dakika sürdü. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> Tamam. Bizim kıyafetlerimiz hallettim. Sadece burada çocuk kıyafetleri var. Onları da akşam yapacağım. Bir dakika sonra evden çıkmam lazım. Ee, Cihat almaya gidiyoruz diye. Yani ondan fazla zaman da yok. Telefonum biraz şarja koyalım. Çok sıcak. Şimdi Miraç'la kedilere bakmaya gidiyorum. Bakalım olur mu?
Biz şu an yoldayız. Cihat almaya gidiyoruz. Havalimanından. Şey gibi davranıyoruz yani. İki hafta görmedik gibi davranıyoruz ama sadece bir, <laughs> bir gün görmedik.
Hoeveel is?
Çok değildi ama biz onu almaya gidiyoruz yani. Yoksa yine servisle ya da taksiyle eve dönmesi lazım. O da olmaz tabii ki. Yollar çok kalabalık değil. Ee, ama önümde birisi sürmeyi bilmiyor herhalde arabayı. Telefon. <laughs> Telefonla oynuyor. İşte. Havalimanı nereye gideceğim?
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, onu unutmayın.
Pat diye vurursun. Hadi çatın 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 abone olun.
O ne demek?
Hadi pat diye vurun hadi. Abone basın. Pat diye vurun.
O ne demek? O, onu nereden buldunuz?
Biliyor musun?
Bak.
Böyle şey gibi vurun.
Bak tokat vur tokat tokat. Bas tokata lan. Bas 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 abone ol. Böyle bir tokatları vuralım. Hadi aboneye vuralım. Tokatları böyle bir tokatları.
Tokat mı? Tokat sen nereden geliyorsun ya?
Tokat tokat lan tokat böyle bir vuruyor.
Tokat, e, tokat deme o zaman yani. Bu ne böyle?
Tokatları vurdum tokatları vurdum böyle. Hadi aboneye bas. Hadi.
Deli çocuk ya.
Ne deli.
Neyse.
Neyse.
Sudenaz neyse.
Sudenaz kim?
Van die uh, jongen zegt ze dan. Neyse hadi görüş.
Ciao ciao. Ciao.
Neyse.
Asena.
Neyse.
Nasılsın canım?
Mehmet beni Sudan'a Sudan'a.
Hadi. Kim alacağız? Kime gidiyoruz?
Sepet sepet ne?
Sepet
Ya da sepet sepet yumurta.
Babaya. Ondan sonra herhalde Ekrem Coşkun'a gidiyoruz. Bak arkadaşlar.
Daar mama.
Şurada uzaktaki var ya.
Oha, hij is echt echt.
Göremezsiniz şimdi belki. Dur bakayım.
Kom, we gaan eronder staan.
Biraz daha bu tarafa gel. Gel.
Rennen, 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 rennen.
Gel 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 gel. Belki babanın uçağı görebiliriz. Gel bakarız gel. Koş ama. Koş koş koş. Belki görebiliriz bir şey.
Haydi. Waarom is hij?
Geldi mi? Geldi geldi burada. Bak. Burada sürüyor.
Waarom is papa nog verder?
Geldi.
Dat is oha. Voorender.
Bekliyoruz. Cihat şey babanın bagajı yok zaten. Hemen gelecek.
Oder ha Hamburg. Sofia, Hamburg.
Çünkü bir gün gitti ya.
So.
Sezon başladı ya. Her yer Hollandalılar var. Almanlar var. Çünkü şey Hollanda'da şu an um, Mayıs tatili var ya. Hava çok güzel burası yani. Gelin bence gelin. Baban geliyor. Görüyorum ben.
Van deze, van deze papa.
Het is geen papa.
Gel, geliyor herhalde. Görüyorum ben uzaktan. Git, koşa gidebilirsiniz.
Oo, selamünaleyküm. Dedim, geleceğiz dedim. Evet, ne oldu?
Ee, anneye.
Hiç yok değil mi? Anne söyledi zaten, almadık ya diye. Bunu da yok. Bu da yaramaz gel. Anneyi çok az özledim. Hepimiz.
Beni?
Özledin mi beni? Çok gittin ya. Of, kaç saat gittin?
İki gün.
Cihat'cığım, Cihat'cığım. Nereye gidiyoruz?
Coşma.
Özledin mi?
Ben gördüm ekranı.
Hı? Ve no.
Odun is loading.
Ne?
Lint is loading.
Ha. Ne oldu sanacağım?
Ben yemek.
Geldik, geldik. Wow, çok çok güzel.
I don't have this. Evet. Ayaklarım nasıl acıyor biliyor musun Meloş?
Allah Allah.
Bu ayakkabıyı almasan
Çok güzel ama onlar.
Skechers abi.
Cihat, ne zaman geldik buraya hatırlıyor musun? Ramazan'ın önce birinci başlarken hatırlıyor musun?
De.
Ha? Hatırlıyor musun?
Wel, wel.
Hoş bulduk.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyor musun? Zaman çok çabuk geçiyor.
Değil mi?
Hemen sipariş vereceğim abi.
Nereye oturalım?
Sen, sen sadece bana şeyi söyleyin.
Aslında nog niet pakken.
Tavuk mu et mi yemek istediğinizi söyleyin bana.
Şey, tavuk.
Ben de tavuk yiyeceğim.
Eenmaal eentje.
Hı? Bakın.
Wacht, ik ga je laten geven.
Kabak.
Kabak.
Kabak, kabak. Kabağın var mı?
Kabak var.
Çok az bir şey tadına baktırsana. Biz Alany Alanya'dakine alıştığın için sen böylesin.
Ben biliyorum ki kabağı.
Her yer belki aynı değil aşkım.
Her yerin belki farklı olabilir. Ama gri de çok güzel. Al bakalım.
Kabak sevdi mi Alanya'da?
Ya.
Yiyeceğim abi bunu. Bence yeme.
Ben beğenmezsen yeme.
Bu, bunda çok güzel kabak tadı geliyor. Yani dondurma.
Almayacağım kabağı.
Almayacağım, tamam.
Kavun var.
Kabul.
Çilek. Ve
Dondurma.
ne var?
I don't eat ice cream.
Oraya var mı?
Neden?
Ben de oraya alacağım.
Güzel mi?
Onu alacağım.
Ik ga oraya.
Ben
Like a torpil gibi ya.
Evet, içindeki aynı torpil aç, dokun.
Evet.
Ye.
Yok yedim ben iyiyim. Ben dondurma yiyeceğim canım.
Tamam, bu dondurmayı bize.
Hı.
Ayağımı mama.
Tamam sen git otur. Pembe, pembe sandalyede otur. Pembe sandalyelere otur.
Pembe.
Oh wow. Miraç sen de otur. Oha seninki kocaman.
Kavun çok güzel.
Mag ik die kavun proeven? Ben de alıyorum. Aldım bakayım. Oo, git otur.
Oreo, çilek, limon.
Ben de oraya alıyorum bak. Bak bana ne geliyor. Teşekkür ederim. Bak.
Ben bunu istemiyorum. Kavun şey, şeyin tadına benziyor.
Otur canım.
Erik. Eriğin tadına benziyor. Eriğin tadına benziyor kavun. Kavun eriğin, erikle benzemiyor mu? Erik tadı.
Şu an evdeyiz yine ve ben devam ediyorum. Topluyorum. Ee, bu işi bugün bitirmek istiyorum. Ee, kızlar şey oynuyorlar.
Ja, lig.
Siz ne oynuyorsunuz?
Ik ga haar massage doen. Masaj.
Masaj mı yapacaksın?
Hı hı. İlk önce ıslatıyor saçı. Şimdi sen. İlk önce sana yapalım. Gözlerden.
Şimdi ben, şimdi sen.
Wat heb je in je mond? Ah. En nu moet je zo heel mooi zo doen, Asana. Je moet zo doen. Kijk, je moet zo doen. En dan moet je heel mooi hier.
Arkadaşlar biraz geç oldu ve çok yani yoruldum ama size bir şey göstermek istedim.
Eve geldiğimizde
Yani <laughs> bak makyajım her yer.
yan komşuya ne verilmiş postadan? Bak. Bunu geçen sene anneler gününde almıştım sana hediye.
Evet.
Hı hı. Bozuldu. Ama Hollanda'da aldığımız için Hollanda garantisi. Kime verdik bunu?
Söyle.
Bunu kime verdik?
Hollanda'da mı?
Kime kim götürdü bunu?
Kim götürdü? Buraya.
Bunu kim götürdü eskisini?
Yan.
E tamam işte onu soruyor.
Ha tamam ben anlamıyorum ki. Benim üvey babam işte.
He. Bunu kim götürdü?
E, Mediamarkt'ta.
Geçen gün ne aradı bizi? Sıfırıyla iade etmişler.
Yani şeyde dedin ya bana. Ben de, ben de onu bilmiyordum bak.
İlk aldığımda, ilk aldığımda ben paketten böyle çıkmadı bu. Açıktı zaten.
Her şey açıktı, evet.
Hı hı.
Onu hatırlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yani bu bizim için önemli. Çünkü Melanie YouTube çekiyor. Telefondan çekmesini istemiyorum. Şu an ben kullanmadığım bir telefonum vardı. Arkadaşlar biliyorsunuz Hollanda'dayken aboneyle telefonu aldığımız için ben on iki Pro Max almıştım. Aylık ödüyorduk. Ondan sonra on dört Pro aldım. Onu da aylık ödüyorduk. Bu evde boş duruyordu. Onu da Melanie kullandı. Şimdi artık hem bunun şeyi daha güzel, çekmesi falan daha güzel. Bunu taktık. Bu quick app'i yükleme lazım.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, şimdi her şey tertemiz çıktı değil mi? Bu ne?
Evet.
I remember this is uh,
O şey, you put somewhere. This you put somewhere. For example, stuck somewhere.
a car. In the car. On the dashboard.
Yeah. Evet öyle. O işte o.
Onu yapacağız.
Niye?
Oraya takacağız işte.
Hem iki taraflı, hem yolu çekebiliyorsun hem kendini çekebiliyorsun.
Ama e, artık yani mesela araba satsak falan bunu nasıl çıkaracağız?
Alırız canım.
Yeni bir şey alırız yine. Bunlar çok pahalı değil değil mi?
Dur hadi bismillahirrahmanirrahim.
If this is in the car, it can be perfect. Because then you can always just make like a yol, yol vlog.
Record the yol.
Başka neyimiz var yani bunu takmaya?
Arabanın içi.
Başka bir şeyimiz yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak arkadaşlar. Böyle küçük bir şey.
Bir kere.
Equipment ne demek Türkçe'de? Şey de sevmiyorum ama ya. Kendimi göremiyorum.
Nerede?
Çok küçük.
Bu ne?
Nasıl bileyim ben? Ne demek? Yazmıyor mu bir yerde?
Oo.
Yine mi?
Bekle.
Yine halletmediler mi?
Last time they told put the put the update, new update in the SIM card, şey, S D card. I download from GoPro new update because this is nine. So I put new update. I put on this. So this now when you put it, new update is in there. So we use it in English.
Sıkıntı yok değil mi şimdi?
No, it's good.
Bana stres veriyor bu adam. Böyle ooo diyor, sonra konuşmuyor yani.
Quick app. Install the quick app. Telefonda şu an. beş dakikaya dönüyorum.
Bir saniye geliyoruz. Arkadaşlar dündeki video kapatmayı unuttum. Kafam çok kırmızı şu an, bugün plaja gittik. Her neyse, o video yarın göreceksiniz. İnşallah bu video beğendiniz. Tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarındaki video yine görüşürüz.